Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle uçak yapacağız bir kağıtla. Arkadaşlar şimdi bir kağıdımızı alıyoruz. Uçtan uca yapıştır şey yapıyoruz. Kıvırıyoruz. Arkadaşlar çünkü neden kıvırıyoruz? Çünkü oradan ucu biraz tam olsun diye arkadaşlar. Arkadaşlar kıvırdık mı böyle? İyice yapın. Arkadaşlar sonra kağıdımızı alıyoruz. Yeniden açıyoruz. Arkadaşlar böyle kadar böyle boşluk kalıyor çizik gibi. Arkadaşlar sonra bunu yere koyuyoruz. Bir kağıdını alıp onu o ucun gibi yerden olan yere yapıyoruz. Öbürünü de aynısı gibi şekilde yapıyoruz. Şöyle. Öbürünü de aynısı gibi kıvırdık. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar bu ucumuzdan tutup yanına kadar buraya kadar getirin. Ondan sonra iyice şöyle yapın. Kıvrışmasın hiçbir yere. Arkadaşlar şöyle oldu mu? Arkadaşlar böyle olduktan sonra şimdi yere yeniden koyuyoruz. Arkadaşlar o bizim kıvırdığımız yerden bir tane daha kıvıralım. Arkadaşlar şöyle iyice kıvırın. Böyle. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Sonra o yine yerden aynı yerden bir daha açıyorsun. Arkadaşlar onu her yerden tutup aynı yere ilk baştaki gibi yapıyoruz. Öbürünü de aynısı gibi şekilde yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şurada bir şey var ya. Onu alıyoruz. Çıkmaması için yerimizi onu böyle kaplatıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle kapattık mı arkadaşlar? Arkadaşlar sonra bunu arkasına çeviriyoruz. Her yeri şöyle. Arkadaşlar sonra bir kanadını alıp o diğer yerine göre şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yaptınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar böyle yaptık. Arkadaşlar sonra aynı yere bir daha koyuyoruz. Sonra bir kanadını alıp bu sefer daha da son bölgelere geliyoruz. Sonra da şöyle iyice aynı şekil gibi yapalım. Şöyle bir şey oldu. Onu yere bir daha koyuyoruz. Arkadaşlar uçağımız tamamlanmıştır. Lütfen videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.